Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Kanalıma ve video hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Dealers Life'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Önceki Dealers Life bölümünde izlediyseniz, izlemediyseniz mutlaka izlemeyi unutmayınız. Çünkü iflas ettik ve oyunu tekrar başlattık. Devam ediyoruz kaldığımız yerden ve hızlıca olayları akıyoruz. Bu sefer daha temkinli ve daha iyi oynayacağımıza inancım tam. Bakalım. Bunu satacak. Bunu ben yüz seksen beş ediyorum. Tamamdır. Bir tamir edersek toparlar. Tamir edeceğim bir şey var mı diye bakıyorum. Daha iki günlük eşya varmış. Videolar yirmi dakika falan sürüyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. Bir bakın bunu kaç verecek? dört yüz otuz veriyor. dört yüz yetmiş değil de bir beş yüz ver. Anlaştı, güzel. yüz otuz dolar kar ettik. Bakalım bunu alacak. altı yüz elli istiyor. Bunu tahmin edersek bir sekiz yüz eder. Kabul etti, güzel. iki yüz elli dolar kar ettik. Kar dükkana geçiş yapmamız gerek var mı? yedi bin dolar falan diyor da bizim altı bin dolarımız var. Birazcık eşya alırsak güzel olur. üç bin iki yüz diyor. Bak güzel. dört bin. üç bin yedi yüz. Tamam, üç bin altı yüz elli. Anlaştık ve on bin dolarımız oldu. Süper. Karımızı elde etti. Hızlıca artırıyoruz. Yani şunu bir işe başlayalım. Kar dükkana taşınacağız elbette. on bin dolarımız var. Bir bakalım. O durumu iyiymiş. Buna versem versem bin altı yüz. Kabul etti, güzel. Durumu kötü. Buna gerek yok. Kaç verirler ki? Yani yüz dolarlık bir şey fark eder. Bir bakın zeka küpü ilgilenmiyorum. iki bin yedi yerine ödülmüş. Buna kaç verelim? Bir elli verelim. dört yüz istiyor. O zaman şunu şöyle yapalım. Ortası iki yüz elli.
üç yüz gitti. Zaten gerek yok almaya. Bu kaç verecek? yüz sekiz ölüyor. Bir iki yüz on anlaşalım. Anlaştık, güzel. Aslında çok iyi teklifi kabul ediyor. Ya bu adama hiç güvenmem. Zaten uyuz oldum, adam da zenginleşti bizim sayemizde. Hatamız da, daha doğrusu. Bir gelsin bakalım. Bir bakalım kaç verecek? iki bin sekiz yüz elli veriyor. üç bin altı yüz. üç bin dört yüz. Gitti. Durumu kötüymüş. O zaman bir dokuz yüz elli çalışır. Tamamdır. Durumu kötüymüş. Durumu kötü olan şey ben bin üç yüz elli. Tamamdır. Onu tahmin ederiz en azından. altı bin dört yüz dolarımız var. Bu hafta birazcık kar edelim. Nadiliği var. Nadiliği varsa beş yüz elliye çalışır. Tamamdır. Aslında beş yüz kabul etmedi. iki bin beş yüz dolar zarar elde ettik. O iyi. Biraz değeri arttı. Bakın biz başka neyi yapabiliriz? Ben de bunu biz şey yaparsak işe başlatalım. üç günde gelecekmiş. üç bin dolardan aşağı almışım bu, bu hafta. Bir bakalım. bin yüz verdi. Fazla uçmayalım. bin altı yüz kabul etti. dört dolar güzeldi. Durumu kötü. bin altı yüz dolar verdi. Ben bunu iki bin iki yüz diyorum. iki bin yüz. iki bin on son kararım. Görüşürüz. Durumu kötüymüş. Durumu kötüyse bir otuz diyelim. Birazcık arttıralım şöyle. Kaç olsun? yüz kırk. Hmm, iki yüz. yedi yüz kırk diyor. Umarım hadi yedi yüz anlaşalım. yedi yüz otuz iyi. on dolar en azından birazcık iyi oldu. Daha ikinci gündeyiz. Maliyeti de iyi tutmamız lazım. Durumu iyiymiş. Ben buna sana versem versem. dokuz yüz. dokuz yüz elli son. Hadi dokuz yüz seksen. Hadi senin için bin yapalım. Kalsın.
üç bin altı yüz iyi şu an ama sınırdayız. Teklif alamayız. Şunu yedi yüz seksen diyor. Ben bir dokuz yüz yirmi dedim. Kabul etti, güzel. üç yüz yetmiş dolar kar ettik. Bakalım bin kırk verdi, güzel. bin kırk veriyorsa bin dört yüz verirsin. bin iki yüz seksen. Tamam, bin iki yüz yirmi. dokuz yüz dolar kar ettik. İyi, gene birazcık teklifini arttırıyoruz. Şunu mu yapalım? Yani şunu bir işe başla. Gelsin bakalım teklife. Bakalım. Bu maymunu iki yüz beş dolar. Hadi bunu alayım. yüz dolara. yüz ondan fazla vermem. Tamam, yüz on altı. İyi bakalım bunu dört bin dolar. Oo, iyi bir şey. Adam bir beş bin beş yüz. beş bin iki yüz. Hadi be, gitti. Fazla ötme şeymedik. Buna versem versem en fazla yüz yeter. Kabul etti. Umarım zarar uğramayız. beş bin dolarımız var. üç bin gidecek. Bir bakalım buna kaç var? dört bin yüz elli. beş bin çalışıyor. beş bin bir insan. Anlaştı dedi. üç bin dolar kar ettik. Süper. Nadirmiş. iki yüz elli. Anlaştık. Dostlarım yeni üretilmiş şeyi yeni az para veriyor. yetmiş dolar. Kabul ettik. Tamamdır, artık son iki günümüz kaldı. Kâr marjımız iyi bence bu ay. Bu hafta. Durumu iyiymiş. altı yüz kırk veremem. dört yüz yetmiş. Kabul etti. Güzel. Umarım yani fazla şey yapmayız. Çok fazla para istiyor ya. Kârımızı arttırırsak bir ihtimal gidelim. bin iki yüz altmış diyor. Ben bin sekiz yüzde açıyorum. bin yedi yüz. Tam görüşürüz. Durumu kötüymüş. Böyle satamadan önce bir şey satmalısın ya da çöp atmalısın. Ha, tamamdır. Bunu iyi gelmiyorum.
Gerek yok. üç bin dolarımız gitti. Bu ay üç bin üç yüz elli dört dolar kar etti. Güzel. Yine bir hafta daha kârdayız. Bakalım daha neyi üretelim. Hmm, bunu altı yüz kırk diyor. Hangisini yapacak? Buna bir işe başlayalım. otuz dolarla em az gitti. Bu haftada birazcık iyi bir kar edersek yeni bir dükkana taşınırız. beş yüz elli veriyor. yedi yüz. altı yüz elli son. Anlaştı, güzel. dört yüz dolar kar ettik. En azından kar durumumuz iyileşiyor. Niye alacakmış? Bu kaç veriyor? yedi yüz otuz. Buna bin yüz diyor. Anlaştı dedi. yetmiş dolar kar ettik. İyi bakalım. iki yüz beş veriyor. Hadi iki yüz elli. iki yüz otuz beş. yüz on dokuz dolar kar ettik. Kar dükkanlarda da on beş bin, üç bin çok var. Bir de şurada bir bakalım. Şuna sezgiyim attırsak mı? sekiz bin dolar mı? Bunu attır biliyoruz. A-, attıralım mı? Da acemideyiz. Hmm. Bence bilgiyi bir bin dolar attıralım. Bin dolar da buna verelim. Fazla da uçmayalım. Bir bakalım ne işe yarayacak o işe. Bakalım bunu satacak iki bin altı model. Kaç istiyorsun? Yüzde anlaşalım. Tamamdır. Bunu alacak bin iki yüz istiyor. bin yedi yüzden aşağı satmam. bin altı yüz son. Tamam, görüşürüz. bin altı yüzden aşağı vermem. Yine bunu, bunu bin iki yüz geliyor. E, kar için ben bin altı yüzden aşağı satamam. Hiç anlaşacak halim yok. İyi fiyatı arttı. O lama nerede? Şunu bir işe başla. Çünkü iyi bir para satacağıma inan, inan, inanıyorum. Bir bakalım. Durumu kötü. Kaç para? iki yüz elli veriyorsun. üç yüz yirmi ver. Anlaştık, güzel.
İlerleyelim bakalım. Gel dükkanlarda ne varmış. Gelsin bakalım teklifler çok iyiymiş. sekiz yüz yetmiş veriyor. Binle an-, anlaşalım. Anlaştık. dört yüz doksan dolar kar elde, elde ettik. Daha hafta bitti mi? Daha iki gün kaldı. Gelirimiz güzel. üç bin dolar kesilecek. Oo, nadirlik on üç bin dolar. Şimdi bunu arasak batırız. Ben dört binden fazla veremem. dört bin beş yüz. Ya riske gelmezdim. Ya hayatıma riske gelmezdim. Bir de şu son gün, son gün olması neyse de hiç gerek yok. Nadili iyiymiş. Nadili iyi ise üç yüz yirmi kabul etti, güzel. Artık bir bakalım kaç paraya satacağız bunu. iki yüz yetmiş. Anlaştık, iki yüz dolar kar ettik. Bu ay iki bin dolar zarar, zarar uğradık. Olsun bak, beş dolar arttı. Bir şuradan bakalım neyi biz tahmin edebiliriz. Tek bu var. Hadi bunu da bir işe başlayalım. Open diyelim ve yeni bir haftaya başlangıç yapalım. bin dolar karımız olacak. bin yedi yüz dolar istiyor. Ben de senden iki bin istiyorum. Anlaştık dedi. yedi yüz yirmi dolar kar ettik. Süper. Bu hafta güzel bir başlangıç yaptık. Kendi dükkanına henüz bir giriş yapamıyoruz. Bu beş bin doları atmamız da lazım. Bakalım dört yüz dolar veriyor. Zaten dört yüz elli beş istiyor. beş yüz. dört yüz seksen. altmış beş. Anlaştık. Yani kâr ettik. Ona bakalım. otuz bin için bayağı zorlayacağız yani. Durumu kötü. Durumu kötü olan şeye ben elli dolar veriyorum.
yetmiş. İstemedi. Bir son duruma göre belki de bilgisayar şeyi arttırırız. Paramıza göre. Bir bakalım, bu durumu iyiymiş. üç yüz elliye çalışır. O dört yüz on beş diyor. O zaman almam. Bunu ilgilenmiyorum dedik. Aile buluşması yüz dolar kaybettik. yüz dolar kaybettik. Bizim eşyamız azaldı, güzel. Tabii ki iyi değil ama olsun. üç bin. Yani şans alırsak o şöyle seviyesi arttı, çırağı yükseldi. Güzel. E keşke bir sürü artı bir artsa. Bakacağız. Son tam beş sınırdayız yani. Kâr zararımız şeyi. Aa, bin beş yüz dolar. Eyvallah. Buna bin iki yüz seksen diyor. bin diyeyim. Daha dokuz yüz seksen. Aa, kabul etti, güzel. Bu nadirliği var. iki yüz elli. Tam iki yüz elli beş. Son durumumuz tam sınırda. Yani ne fazla ne aza inebileceğiz. Bu aslında bir şey kab-, kabul etti bakalım. bin beş yüz kırk geliyor. bin yedi yüz diyelim. Anlaştı, güzel. Bir beş bin çıktı, güzel. beş yüz otuz geliyor. altı yüz elli çalışır. Anlaştı, güzel. İyi bir parayı toparladık. iki bin beş yüz elli veriyor. üç bini anlaşalım. Güzel. Hızlıca artıyoruz. Bu nadirliği ben üç bin beş yüze anlaşırız. Güzel. Güzelce arttırıyoruz. Artık bölümünde son bir haftada ilerleriz. Sonra bitiririz bölümü. Şimdi bu geldi adam. Buna kaç veriyor? dört bin beş yüz elli veriyor. beş bin üç yüz. Aa, kabul etti, güzel. on bin dolarımız oldu. Haftalık üç bin altı yüz dolar kâr ettik. Abi de açık arttırma satabiliyoruz. Güzel. Tamam diyelim. Açık arttırmaya bir tanesini koyduk. Gel dükkan gidemiyoruz. Bunu da alamıyoruz. Bakalım. Sonra hiç eşyamız yok. yedi bin dolarımız var. Birazcık almamız da gerekiyor. beş yüz çalışır. beş yüz elli son. Pazar, pazarlıktır. Durumu iyiymiş. altı yüz elli çalışır. yedi yüz son. Tamamdır.
doksan iki yanında üretim şey iki yüz yirmi istiyor. Ben senden bir yüz seksen beş istiyorum. Tamamdır, birazcık alsın. Bir bakalım. Şunu tahmin edemiyoruz. Şunu bir işe başla. Zaten paramız da var. Son güne göre bir kâr zarar duruma bakarız. Buna ben hayatta vermem. dört yüz elli veririm. Anlaştık, güzel. Bakalım son haftadayız bugünkü bölümde. Açalım. Gelsin bakalım yeni müşteriler. dört tane eşyamız var. Bunu satacağız. Zaten beş yüz yetmiş ediyor. Ben altı yüz elliden asla kabul etmem. Bak altı yüz son. Bunu temizleyelim bakalım. bin iki yüz altmış diyor. Bir bin yedi yüze çalışır. bin altı yüz. bin beş yüz. Sen bin dört yüz seksen. yedi yüz seksen dolar kâr ettik. Durumu kötü olan şey ben üç yerden fazla veremem. Tamamdır. Daha dördüncü gündeyiz. Daha henüz bir şey satmayalım. Daha bunun üç günü varmış. Duruma göre eğer az bir şey alırsak onu satarız. Bu tüfeğe nadirlik derisi güzel. bin altı yüz. bin altı yüz altmış. Kabul etti, güzel. Bakalım. dört yüz yetmiş diyor. Ben bunu birazcık daha iyi teklif yaparım. beş yüz elli. beş yüz yirmi. Anlaştık. Güzel. Günlerden hangi günde beşinci gündeyiz. Bunu taşınırsak hepsini artacak. Envanter boyutu ama artmıyor. Envanter boyutu artmıyorsa hiç girişmem. Bir bakalım. iki yüz doksan beş veriyorsun. üç yüz elli açalım. üç yüz otuz beş. Anlaştık. Güzel bir pazarlık yapıyoruz. elli iki daktilo üç yüz dolar açık artırmada iki yüz seksen bir dolarla yani yüz dolar kaybetti. Tamamdır. Demek ki güzelce satılıyor. Bir daha bir gün var. üç bin dolar desek üç binden fazla veremeyiz. Şu bilgiye de üç bin verelim ve bir günü açalım. Eşya satmamız şart şu an. Onu biliyoruz.
Bunu üç yüz. üç yüz on. Tamam, üç yüz yirmi anlaştık. Ve son gündeyiz. Oo, deli attı, güzel. Ve şu nadirlik şu anda bir işe başladı. Batacağız. Bu hafta ben sıkıntı değil büyük ihtimalle. Fazla riske girdik. Zades. İlk hatamızı yaptı bakın. Umarım bir daha bu hatayı yapmayız. Ve arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Artık güzel bir videolarla her gün gümü gümü serimiz devam ediyor. Hafta sonları Brawl Stars ve P U B G Mobile videosu geliyor. Eğer farklı oyunlar oynamak istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayınız. Ekranda gördüğünüz videoya tıklayarak gidebilirsiniz. Diğer taraftan da kanalıma abone olma butonu var. Birazcık abonelerimizi arttıralım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Back from the dead.